Bu maçta ilginç notlar çıktı. Birçoğu da ilk defa yaşanan notlardı. Mesela Sané Galatasaray seyircisinin önünde ilk resmi maçına çıkmış oldu. Barış Alper Yılmaz'la ilgili bu maçta ciddi bir istatistik ortaya çıktı. İlk maç Gaziantep maçında iki gol bir asisti vardı. Burada da bir gol bir asist yaptı. Toplam Galatasaray'ın attığı altı golün beşine damga vurmuş oldu. İnanılmaz bir performansla lige başladı. Maç sonrası Okan Buruk Barış Alper'e de ince bir sitemde bulundu. Onu da videonun ilerisinde görmüş olacaksınız. Yaklaşık iki ay boyunca gündemi inanılmaz meşgul eden, geldi geliyor gelmedi anlaşıldı anlaşılmadı meseleleriyle bizim gecemizi gündüzümüze katan Vİctor Osimhen de ilk maçına çıktı. O da oldukça istekli göründü. Bir gol attı, o da offside sayıldı. Icardi iki yüz seksen bir gün sonra sahaya çıktı ve golünü attı. Lucas Torreira'ya maç sonu teşekkür etti. Icardi'nin açıklamaları da gelecek. Icardi için de çok mutlu olduk. Maç sonu da üçlü dörtlü ne varsa hep beraber çektirdiler. O sevinç görüntüleri de gerçekten hoştu. Galatasaray üç yıldızı ile ilgili bir paylaşım yaptı. Dedi ki Leroy Sane, Vİctor Osimhen, Icardi'nin aynı kadrajda olduğu bir fotoğraf paylaştı. Yapay zeka ile üretilmemiştir dedi. Adeta buradan rakiplerine bir selam gönderdi.